Hepiniz arkadaşlar bu işleri bitti göstergen şey yapacağız. Bu işler bitti. FNAF 1 oynayacağız. FNAF kostümü Custom Night videosunda bana bayağı tavsiye vermiştiniz işte. Bilmediklerimi falan söylemişsiniz bana. Ama ben bugün birinci oyun oynayacağım arkadaşlar. Bakalım kaçıncı geceye kadar gelebileceğiz arkadaşlar. Oyunun sesi ben bir ilk önce 20 dakikalık bir kayıt aldım ve 3. geceye kadar geldim. Tam tamına oyunun sesini ayarlamak, siz de çekmeyin arkadaşlar bu FNAF'ı. Çekmezseniz çekersiniz, ayıp edersiniz. Çünkü bu sesini ayarlamak aşırı derecede zor. Hadi bakalım o zaman başlıyoruz. Freddy Fazbear Pizza. Help Wanted diyor burada. Burada Freddy var. Şimdi burada birinci gece var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben FNAF 1'i ne zaman oynadım hiçbir fikrim yok. Hiçbir FNAF oyununu bitirmedim. Hiçbir FNAF oyununu bitirmedim arkadaşlar. O yüzden bana kızmayın çünkü.
Hello? Hello, hello?
Alo. Alo.
I wanted to record a message. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week.
Şimdi oyunun mantığını size açıklayayım. Dur sus bir. Allah'ım ne diyeceğim. Arkadaşlar oyundaki mantığı size söyleyeyim. Light yapıyorsun, böyle ışığı açıyorsun. Canavar gelip buraya kapıyı kapatıyorsun, işte bu kadar. Bu kadar basit olay. Hatta FNAF 1 daha kaliteli yapmış. Şuna baksana. Bakayım bu. Ha, bu hala devam işte. Bu hala ötüyor bakın. Şimdi arkadaşlar ben FNAF oyunu 1'i ne zaman oynadım hiçbir fikrim yok arkadaşlar zaten. En son bir iki yıl önce falan oynadım diye hatırlıyorum bu FNAF 1 arkadaşlar. FNAF 2. bölümüne gelmesini istiyorsanız bu arada bu akşam yayında FNAF 2'ye bir nostaljilik yapacağız. Şimdi ilk birinci geceye geçmek kolay. Neden? Çünkü bunlar hiçbir hareket edemiyor arkadaşlar. Hiçbir hareket edemedikleri için burada boş boş oturuyorlar. Zaten ilk gece zaten bu kolay olduğu için. Bu hala ama saat 3'te falan gelmesi lazım. Saat 3'te falan gelmesi lazım diyor. Bu arada oyunun yapımcısı Scott Cawthon abimiz. Hatta bu oyun çok eskiden çıkmış bu oyun arkadaşlar. 2014 yılında falan çıkmış. Aynen öyle. 2014'te falan çıkmış bu oyun arkadaşlar. Neden? Bir dakika. Neden? Niye burada güç barı var? Aga ben FNAF 3 modu yapamam. Bak fıttırırım. Kaldırın lan bunu. Bunu nasıl kaldırıyoruz? Bunu bir köşeye atın arkadaşlar. Bir süre webcam'imi orada göreceksiniz. Neden bilmiyorum. Kameramın altında bir tane şey güç barı varmış, o yüzden. Şimdi saat 1 oldu. Bu 1 AM yani am diye bir şey. Bu saat işte. Gece 1'de 2. Zaten saat 2 oldu. Gece 1'de night 1. Zaten aşağıdaki açıklama modunda zaten 2014'ten çıktığını görebileceksiniz. Mesela oyunu ilk açtığınızda OBS'ten kameranız küçük olacaktır bu oyunda arkadaşlar. Kameranız küçük olduğuna oyun 2014'te çıktığı göre kameranın küçük olacak. O yüzden büyütmen zorunda kalacağım. Ben mesela yarım saat onunla uğraştım mesela. Şarjımız 66 arkadaşlar. İşte burada kafa rahat. Ben bunu da kafa dinleyeceksin. Bu hala niye ötüyor ben bilmiyorum. Bunu niye koymuşlar ya? Ne gerek vardı? Freddy'nin burnuna basarak böyle diyon diyon bakıyor. Bakın.
Kamerayı yutacağım oğlum. Bu arada Aren bana da FNAF oynamamı istemişti. Senin için oynuyorum Aren. Oğlum Chica Bonnie nereye gitti? Chica burada, Bonnie burada. Oğlum ne oluyor lan? Çok hızlı hareket ediyorlar. Çok hızlı. Aşırı derece hızlı arkadaşlar. Tabi buradan geleceğim ama ben kapıyı kapatacağım ki. Hatta bu arada size burası Foxy'nin mekanı. Neden Foxy'nin mekanı bilmiyorum. Foxy'ni niye oraya koydunuz ki? Perdelerin üstünde Foxy zaten çekingen karakter olduğu için arkadaşlar. Oraya şey olmuş. Foxy bu arada hızlı koşan bir animatronik.
Allah Allah.
Allah ekber, sen nereye gittin oğlum? Bonnie de ayakları burada. Chica da hala burada duruyor. Freddy hala burada uslu uslu oturuyor. Bu arada Freddy burada 5. gecede gelebiliyor. Hatta söyleyeyim, bu akşamdaki yayını kaçırmayın. Bu akşam 8'de FNAF 2'ye bir nostaljilik yapacağız ve oyunu bitirmeye çalışmayacağız tabii ki de. Bir 4 gece falan oynayacağız, ondan sonra yayınımızı kapatacağız işte. Yayında güzel zamanda geçirdiğimiz falan nokta oldu arkadaşlar. O yüzden YouTube'da çok fazla yayın açan birisi de değilim. Ben sadece amacım video çekmek ve daha iyi yerlere ulaşmak yani YouTube'da. Sizin de böyle bir hayaliniz vardır. Hemen de bu kanalı 100 abone yapalım kardeşim. Son 20 abone kaldı. Yaparsınız be. 100. abonede ne yapacağım diye soracaksınız. 100. abonede ben ne bileyim 4 tane FNAF oyununu oynamak diye bir şey. Bu arada gecikmediler arkadaşlar bu arada. Bu arada da gecikmediler. Mikrofonu şöyle tutmam lazım çünkü sesim biraz daha yüksek gelmesi için. Foxy sen gelme bak. Allah kitap aşkına ya, buna bak. Foxy hemen burada ayaklanmış. Tabii Foxy buraya geçse ben altıma sıçarım tabii ki de. Burada yoksa ben kapıyı böyle kapatacağım. Bu kapıdan geliyor bu arada. Chica da bu kapıdan geliyor. Bonnie de bu kapıdan geliyor. Ben anlamadım zaten. Onun Bonnie de hala hareket etmemiş. Chica neredesin ki sen? Ha, Chica burada. Chica buraya gitsin de bir jumpscare atsın bana. Siz bunu mu istiyorsunuz arkadaşlar? Chica buraya gelsin ve beni jumpscare atsın. Allah Allah, burada meymenesiz gibi duruyor. Şimdi Bonnie nereye gitti Allah biliyor. Bonnie biraz daha zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Bonnie şurada. Chica da hala burada. Sakin ol Johnny. Sakin ol şampiyon. Bu arada bunlar yok olduğu zaman böyle. Bunlar yok olduğu zaman böyle buradan yapıyorlar. İki tane karakter benim dibimde duruyorlar abi. Şu an buradalar, evet buradalar. S**erim sizin ağzınıza ha. Gidin ya. Allah Allah, adam akıllı bir tek Chica burada duruyor burada. Siz ne yapıyorsunuz böyle? Arkadaşlar biraz ürperdim. Bonnie hala buraya gitti. Chica da hala burada. Hadi hadi saat 6 ol. 6 ol da şuradan bir kurtulalım ya. Hayır hayır, buraya gelmesin, buraya gelmesin. Onun çok fazla ayak sesi var. Ordu mu geliyor anasını satayım. Huhu.
İlk gece kolaydı. Şimdi ikinci geceye başlayacağız arkadaşlar. İkinci gece size geçme taktiği göstereceğim arkadaşlar. İkinci gece taktiği de şu telefonu da bir sussun artık. Her gece telefon çalmasına ne gerek var kardeşim? Tabi animasyonun yapımcısını zaten ben biliyorum ama söylemeyeceğim. Tabi FNAF'cı tayfa olursa bundan söylesin. Ben şimdi söylemiyorum.
Hello? Hello?
Sus. Şimdi ikinci geçme taktiği göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle ışıklara bakarak buradan sadece bu tarafa bakıyorsun arkadaşlar. Bak Chica hemen ayaklanmış. Buraya gelip böyle kapıyı kapatıyorsun bak. Beyazlar sıkıntı yani. Birinci gecede yok öyle hemen öyle şey yapmak da ileriki gece daha da zorlaşacak arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz böyle ya? <clears throat> Bir üçüncü gece, dördüncü gece bizi zorlayacak yemin ederim var ya. Hocam ne oldu ya? Bonnie de gitmiş buradan. Altımıza sıçacağız belki de. Şu anda ben kalbim böyle küt küt atıyor arkadaşlar ama sakin bir şekilde oynayalım çıkalım arkadaşlar. İkinci gece bitirdikten sonra çıkalım. Ne olur. Bunu bir bölümler haline getireceğim arkadaşlar bu arada. Şu an çok hızlı alıyorum arkadaşlar. Şu an çok hızlı oynuyorum. Şimdi bak. Şuradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Hop bir anda böyle fake. Sonrasında Freddy bize böyle bakıyor. Böyle böyle böyle. Sonrasında böyle böyle böyle. Sonra böyle böyle. Bu kadar ya. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar oğlum. Taktik hala basit. Eğer
Elinize vereyim o zaman.
eliniz hızlı olması gerekiyor bu durumlarda arkadaşlar. Elin arada sırada böyle bir kayabiliyor. Elinizin hızlı olması lazım böyle bilgisayardan oynayabilmeniz için arkadaşlar. FNAF'ı bitiren var mı arkadaşlar? Yorumlarda yazar mısınız? FNAF'ı bitiren var mı? Yorumlarda yazın bir. FNAF'ı bitiren yemin ederim yuh diyeceğim. Bok gibi. Neden bok gibi? Çünkü <clears throat> ben FNAF 3'ü biliyorum. Ananı. Şu ben FNAF 3'ü biliyorum ve çok korkunç da değil aslında. Onun için beni sarmaz arkadaşlar. Sıkıcı da bir oyun. Ben FNAF 3 oynadım da 4. gece falan gelmiştim diye hatırlıyorum. Sesim niye gidiyor sürekli arkadaşlar, ben de onu da bilmiyorum. Bonnie gitmiş mi? Yok, gitmemiş hala. Gitti mi? Gitmiş tamam. Gitmiş tamam. Bu arada burada siyah şeyler Bonnie'nin şeyleri. Bu arada bu siyah şeylerin Bonnie şeyleri arkadaşlar. Ben Bonnie zaman gördüğünde böyle tık tık kapatmanız lazım. Çünkü eğer böyle uzun süre beklerseniz, kamerayı böyle açarsanız sizi öldürüyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok boş yaptık arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu an çok hızlı oynamaya başladım arkadaşlar. <clears throat> Herkes zaten bu taktiği biliyordur. İkinci gece geçme taktiği.
Tabi öyle hep böyle ışıklardan bakmanıza da gerek yok yani. Ara sıra da bir kameralara bakacaksınız, onu da size söyleyeyim. Freddy şüphelendi arkadaşlar. Freddy şüphelendi. Reis anladı. Reis şüphelendi. Reis anladı. Allah Allah ya. Bir süre gitmediniz arkadaşlar. Size demiyorum, size demiyorum. Animatroniklere diyorum, oyuncaklara diyorum. Zaten bunlar oyuncak ya. Ama ben bu sizin izleyeceğiniz video 15 dakika video ya. Ben buralara zaten konuşmadığım sürece böyle kapıyı kapatıp böyle yaratıkların böyle geçemediğim kamera arkası var. Yani ben bu hareketi yiyip 15 dakikada bu kadar geçemiyorum. Saatlerce oynuyorum ben bu oyunu, siz bilmiyorsunuz. Ben bunun uzun versiyonu yüklesem YouTube çöker. Buradasın şu an, buradasın. Buradasın abicim. Ananı satayım. Gider misin kardeşim buradan? Şarjım da niye o kadar hızlı azalıyor ki? Gerek yok yani. Foxy sen gelme bak. Gelme bak, beni dedi burada çıldırtma. Ne olur. Tamam şöyle yapalım, şöyle yapalım. Hop. Lan ne oluyor? Onda ilk ikinci gece. Bana buradan yapmaya gerek yok ki. Tamam, okey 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 okey. İyi gidiyoruz şu anda, iyi gidiyoruz. Hay bakalım. Ananı satayım seni. Ombus Bonnie hep sürekli geliyor, bir çıkada gelmiyor anasını. Gider misin kardeşim ya? Bizi burada uğraştırıyor. Şarjımız burada 35 kalmış, altımıza sıçıyorum. Foxy de ayaklanmış. Altımıza sıçma vakti gelmiş büyük ihtimal. Ben ayak seslerini duyuyorum da siz duymuyorsunuz büyük ihtimal arkadaşlar. Ses yüksek gelirse kusura bakmayın, ben direkt atacağım arkadaşlar. Araları kesip kesip direkt atacağım. Gitti mi gitti. Tamam okey okey. Allah'ım Foxy geliyor, Foxy. Bak burada Foxy var. Foxy hemen burayı seviyor demek ki. Foxy bu kapıdan geliyor bu arada. Tam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Foxy burada yoksa direkt kapıyı kapatacağım arkadaşlar. Şu koşuyor üstüme. Hadi bakalım. Foxy böyle ayaklandıysa sıkıntı arkadaşlar. Siz de sıçarsınız altına. Zaten Hello Neighbor modlarından da bilenler bilir beni altıma sıçtığına göre. Hadi bakalım, hadi bakalım. Allahu Ekber. Altıma sıçmıyorum diye arkadaşlar valla. Allah Ekber ya. Sadece ben Foxy'ye bakacağım. Ananı satayım. Aa, çok korkuyorum. Şarjım 12 kaldı arkadaşlar. Sıçıntıdayız. Kalbim küt küt atıyor burada. Küt küt atıyor burada kalbim.
Gitti gitti buradan. Sonunda be. Allah. Kalbim kötü atıyor. Gece 3'teyiz. Şu an sıçma durumu çok büyük arkadaşlar. Şu an bunun başka başka bölümde oynayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. FNAF 3, FNAF 1'de 3. geceye kadar geldik. Bu bölümde burada bitirmek istiyorum. Az olan görüşürüz, bay bay. Lok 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 lok.